Alo. Efendim? İyi ne olsun, bilgisayar başındayım. Açıklandı mı? Hemen bakıyorum. Hemen arayacağım seni. Kazanmışım! Baba iyi akşamlar.
İyi akşamlar oğlum.
Nasılsın baba?
İyiyim oğlum, sen nasılsın?
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım, öyle kanalları izliyorum.
Sana güzel bir haberim var.
Buyur oğlum.
Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Maliye Bölümünü kazandım.
Aferin oğlum. Çok iyi yapmışsın, beni gururlandırdın. Şimdi ne yapmayı düşünüyorsun?
Arkadaşlarımla dışarı çıkıp kutlayacağım.
Al oğlum bunu da. Oğlum sen bunu hak ettin.
Sağ ol baba, teşekkür ederim. Sağ ol baba, iyi akşamlar.
Hadi iyi eğlenceler.
Oturabilirsiniz arkadaşlar. Hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Şirketimizin durumu çok kötü. Borsada hisse senetlerimiz sürekli değer kaybediyor. Bana bu konu hakkında acilen bir durum değerlendirmesi.
Efendim, ürettiğimiz ürünler yeterince talep görmüyor. Maalesef yaptığımız reklamlardan da yeterli ilgiyi alamadık.
O zaman yeni reklam kampanyaları yapalım. Elif Hanım, siz bu konuyla ilgili?
Hemen ilgileniyorum.
Yeni reklamlar için yeterli bütçemiz yok. Zaten yapılan harcamalar ve ödenen vergilerden dolayı şirket zarar etmiş durumda. Yeni yapılacak reklamlar da şirketi iflasa doğru götürecektir. Halihazırda elimizde bulunan işçilere de maaşlarını günü gününe ödemekteyiz.
İşçiler de bununla alakalı çok sayıda şikayette bulunuyorlar efendim.
Tamam arkadaşlar, toplantı bitmiştir. Raporlarınızı masada bırakın. Çıkabilirsiniz. Kaan Bey, siz oturun. Kaan, yıllardır bu şirkette beraber çalışıyoruz. Bu şirketin durumunu en iyi sen biliyorsun. Şirketi bir şekilde düze çıkarmamız lazım. Ve çok fazla vergi ödüyoruz. Bu vergilerin şirkette kalması lazım. Bunun bir yolu yok mu Kaan?
Efendim aslında bir yolu var. Fakat çok büyük riske gireriz. Hem siz hem de ben. Siz şirketinizi kaybedebilirsiniz, ben de itibarımı.
Kaan, risk misk yok artık. Her şeyi göze almamız lazım.
Belki siz alabilirsiniz ama ben alamam. Benim okuyan bir çocuğum da var. İtibarımı kaybedersem bu şirket battığında da iş bulamam.
Kaan, orası öyle de yapamayız. Bak şirket batıyor. Bunu sen beraber getirdik buralara.
Bundan sonrasında çok zor.
Kaan, bu işi yaparsan sen de gerekli payı alırsın. Hadi Kaan.
Peki. O halde ben gerekli muhasebe işlemlerini yapıp vergi ödediğimiz paranın şirkette kalmasını sağlayacağım.
Tamam Kaan, hadi.
Of. Of ya. Nasıl yapacağız bu işi?
Kaan Bey, bir sorun mu var?
Efendim? Yok, bir şey yok.
Emin misiniz?
Evet. Olmuyor ya. Nasıl yapacağız? İki dakikaya geliyorum. Kimse girmesin içeriye.
Tabii Kaan. Ne yapıyor bu adam ya? Bu rakamlar farklı. Kesin bir şey yapıyor. Bir şey yapmalıyım. Acaba ucu da bana dokunur mu? Ne yapsam?
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk oğlum.
Neyin var? Üzgün gibisin.
Bir şeyim yok oğlum.
Baba gerçekten bir şeyin var.
Oğlum, durumlarımız kötüye gidiyor. Sen, sen de üniversiteyi kazandın.
Ne yönden baba?
İşten çıkarıldım.
Gerçekten mi?
Evet, evet oğlum.
Çok üzüldüm baba.
Bu durumda senin burs ve yurt başvurusu yapman gerekiyor.
Tamam baba, bugün yapacağım hemen başvurularımı. Sen üzme canını. Bir yolunu buluruz elbet. Baba sana bir şey söylemem lazım.
Tabii oğlum, buyur.
Yurt çıkmadı bana.
Ne?
Yurt çıkmadı baba. Başvuru sonucu açıklanmış. Şimdi öğrendim.
Oğlum, o zaman seni bu sene okutamayacağız.
Gerçekten mi?
Evet. Çünkü durumumuz yok biliyorsun. Belki ilerleyen dönemlerde bir iş bulabilirsen okuyabilirsin.
Kaan, yıllardır bu şirkette beraber çalışıyoruz. Bu şirketin durumunu en iyi sen biliyorsun. Şirketi bir şekilde düze çıkarmamız lazım. Ve çok fazla vergi ödüyoruz. Bu vergilerin şirkette kalması lazım. Bunun bir yolu yok mu Kaan?
Efendim aslında bir yolu var. Fakat çok büyük riske gireriz. Hem siz hem de ben. Siz şirketinizi kaybedebilirsiniz, ben de itibarımı.
Kaan, risk misk yok artık. Her şeyi göze almamız lazım.
Belki siz alabilirsiniz ama ben alamam. Benim okuyan bir çocuğum da var. İtibarımı kaybedersem bu şirket battığında da iş bulamam.
Kaan, orası öyle de yapamayız. Bak şirket batıyor. Bunu sen beraber getirdik buralara.
Bundan sonrasında çok zor.
Kaan, bu işi yaparsan sen de gerekli payı alırsın.
Lütfen daha fazla ısrar etmeyin.
Kaan, beni yarı yolda mı bırakacaksın?
Ne sizi ne de kendimi riske atamam. Bu durumdan çıkmanın başka bir yolunu bulacağız.
Peki Kaan. Çıkalım.
Vergi kaçırılmasına sessiz kalan.
Vergi kaçırılmasına sessiz kalan.
Geleceğin yok olmasına göz yumandır.
Hayatta sadece iki şey kesindir: ölüm ve vergiler.